EEEH Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı kırk. Haziran iki bin on yedi. Editörler Elif Emir Öksüz, Deniz Aydemir Döke. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Pınar Yavuz. Web Sorumlusu Burak Sarı. Ses Teknik Destek Engin Albayrak. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri web e nokta engelsiz erisim nokta com, e-posta eehdergi et gmail nokta com, Facebook w w w nokta facebook nokta com slash eehdergi, Twitter w w w nokta twitter nokta com slash eehdergi. Merhaba sevgili okurlar. Haziran ayı bize çok bereketli geldi. Bu ay tam on güzel yazıyla karşınızdayız. İlk yazımız Elif Emir Öksüz'den. Elif bu ay bir kimlik olarak engelliliğin oluşumunu anlatıyor. Bu yazı hem kendinizi hem diğer engellileri başka bir gözle görmenize yardımcı olabilir. Bahar Yavuz, kadınlara pembe vagon uygulaması temelinde engelliliği hedef alan ayrıştırıcı düzenlemeleri irdelediği yazısıyla bizlerle. Pembe vagondan otobüse geçelim. Otobüsler engelliler için mi, sağlamlar için mi? Her ikisi için de olabilir mi? Sesli anons sisteminin sesi kesilebilir mi? Tüm bunların cevabı Meral Sözen'in yazısında. Konuk yazarımız Rıdvan Çırpan son derece içten bir kişisel yolculuk yazısıyla bizlerle. EEEH derginin de bu yolculukta bir yerinin olması bizim en büyük ödülümüz. Biraz teknoloji dünyasına göz atalım, ne dersiniz? Deniz Aydemir Döke, kabartma harita oluşturup üç boyutlu veya kabartma yazıcıdan basmanın yolunu bizlerle paylaşıyor. Başka bir konuk yazarımız Emrah Gür de Orkem hakkındaki görüşlerini ve gelişmeleri bizlere aktarıyor. Bayram yaklaşırken Gülcan Altun'dan bayramda yapılamayacağı aşikar, malzeme listesiyle ocaklara incir ağacı dikebilecek bir tatlı tarifi dinliyoruz. Bu tatlı olmasa da Gülcan'ın bahsettiği erişilebilir tarif siteleri bayramı kurtarmanıza yarayabilir. Gelelim sanat köşemize. Eylem Yurtsever hastası olduğu yeni bir diziden bahsediyor. Farklılıkları anlayıp onlarla yaşamaya odaklı bir süper kahraman dizi olsa nasıl olurdu diye merak ediyorsanız mutlaka okuyun.
Sevgi Mart, gündemdeki fikir ve sanat eserleri kanunu ile ilgili bilgiler paylaşıyor. Olası sonuçları hakkında yorumlar yapıyor. Aman ha kaçırmayın. Kapanışımızı başka bir konuk yazarımız Elif Nur Ay'ın engellilerin sanata erişimi hakkındaki yazısıyla yapıyoruz. Ne güzel şey şu sesli betimleme, ne güzel şey sanata dokunmak. Sanatsız kalan bir ulusun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Peki ya sanatsız kalan bir insanın? Hepinize iyi okumalar. Temmuz sıcaklarında görüşmek üzere.